Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşacağım konu, daha doğrusu öğreteceğim şey Unturned'de mod yapma. Şimdi Unturned'de iki çeşit mod yapma var arkadaşlar. Bir tanesi mesela şöyle Unturned'imize girdiğimizde şu aşağıda şu şekilde modlar görünüyor, bakın. Şunlar. Şimdi mesela ben bunlardan bir tanesini yapmıştım. Hatta ikisini de yapmış olabilirim. Şurada şu şekilde abonelikten çık, bakın. Abonelikten çıkalım. Bakın abone ola bastığımızda aşağıda bu mod indirilmeye başlar. Bu parasızlarda oluyor mu olmuyor mu tam bilmiyorum ama tahminim oluyor. Bakın şu şekilde mod, evet şu anda mod indi. Bu birinci şekil. İkinci şekilde gösteriyorum. Bu da mesela size altta vereceğim Unturned'de hani mod yapma yeri. Hani buradan mod indirip yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle bir ATV şöyle göstereyim. Şimdi buradan download diyoruz. Önce bir yüklenmesini bekleyeceğiz tabi. Biraz bekletebilir. Bu arada ne zamandır video atamıyorum. Zaten yarın da sınav var. Kısa bir video yani, oyun oynamamış olurum ben. Kısa bir video yani. Şimdi bu ATV zip mi bir şeyler diye ama olsa biraz hızlı. Biraz hızlı koçum. Hadi hadi. Heh, yüklendi. Şuradan klasörü göster. Bunu bu şekilde, yok değil lan, hangisi? Heh, ATV. Heh. Şimdi buna sağ tıklıyoruz. Y, Z, zip. Burada çıkart diyoruz. Nereye geldi? Oha, bir sürü geldi. Bunları sil. He bak pardon, bunlar renkleriymiş ya. Tamam aynı şekilde gene. Ama fark etmez. Birlikte aç. Yok bunu da. Heh. Burada çıkart diyoruz. Renklerine göreymiş arkadaşlar. Orange, purple, yellow. Yeşil yapalım. Şu şekilde bakın, şu dosyayı açtığımızda bunları kopyalıyoruz. Evet, kopyaladı. Ondan sonra Steam'a giriyoruz. Kütüphaneden Unturned'e sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Yerel dosyalara göz at. Yerel dosyalara göz at diyoruz. Heh, gördüğünüz gibi Unturned'in sayfası açıldı. Hani sistemde bilgisayarımızda kayıtlı olduğu yer. Buradan bundles diyoruz. Buradan ne diyoruz? Neymiş bir dakika bakalım bir. Unturned şey Wishlist tam. Evet. Wishlist. Şurada bakın Wishlist var. Gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz ve buraya kopyaladığımız dosyaları yapıştırıyoruz. Yapıştı mı? Yapıştı. Aynen. Yapıştı. Şimdi kapatıyoruz.
Sonra ne yapıyoruz? Oyunumuza giriyoruz. İnşallah abone artar. Unturned videolarında genelde izlenme çok fazla oluyor. Aboneler, izlenmeler artarsa çok seviniriz. Hadi abi gir artık ya. Of kafayı. Heh. Ve arkadaşlar H1Z1 yükledim. Hiç videosunu çekemedim, hala çekeceğim. Çekeceğim. Sıkıntı yok yani. Heh. Play diyoruz. Ne diyelim? Single player diyelim. Play'de gir. Çatır çatır sesler geldi. Heh. Amanımıza girdik. Evet bakın olmuş. Bunlar neden nasıl oldu bilmiyorum. Tahminim başka bir araba vardı herhalde orada. Şimdi alt tab yapıyoruz. Buraya giriyoruz. Ne diyor? 99 ile 104 arası. Sallayalım, ne diyelim? 103 mi desek? Bir şey diyelim de Unturned'e burada. Tamam, şimdi enter'dan ne yapıyorduk? Ben unuttum ya. Her neyse, bir dakika dur şimdi. Abi bir dakika bir dur Allah. Bir dur da bir dur da. Bak. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi mod arkadaşlar oldu. Ben de daha önceden vardı, o yüzden böyle. Siz 94 veya 104 arasında bir rakam tutup hani orada bu ATV'de sadece bu şey işe yarıyor. Bazılarında direkt şey oluyor tahminim. Hani ben daha önceden sadece antrenör şey yaptığım için, ATV yaptığım için 94 ile 104 arasında bir şey yani kod yapmayı biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız bakabilirsiniz bir yerden. Ben en çok Yiğitçe diye bir tane abimiz var. Ondan izliyorum. Onun videoları için genelde böyle güzel anlatıyor daha doğrusu. Sürekli Unturned oynadığı için. Ondan bakabilirsiniz. Onun bu konuda bir sürü videosu var. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayınız lütfen. Allah'a emanet olun.